Evet, şu anda dönüyorum. Ee, döndük. Ananın amı, crewmate oldum. Bu arada inanmayanlar için en son beş altı ay önce oynamıştım lan bu oyunu. Çok değişmiş. Aslında hiç değişmemiş, şaka yaptım. Ee. Ah lanet ah. Hadi geçelim. Şükür geçtik ya. Of of. Arkadaşlar söyleyin, kör müyüm ben amına koyayım? Aha mor asıldı. Imposter değilmiş lan. Amık. Senin pembe gibi ananı avradını bacını karını. Arkadaşlar abone olan ve like atanların notu yüz oluyormuş. yüz yüz. Bu arada yeni crewmate olduk. Boşa yaşıyoruz oğlum. Az önce neden ekranı otuz bir ile kapladım sormayın. Çünkü otuz bir. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ee, sesim ince. Yani Allah yaratmış, karışamazsınız, kusura bakmayın. Hani sizin ben ananızı avradınızı. Şaka yapıyorum lan. Arkadaşlar dalga geçmeyin yani, ne diyeyim amık. Allah yaratmış kardeşim, bunu da böyle beğeneceksin. Böyle beğenmezsen beğenme. Bana ne? Arkadaşlar size çok önemli bir şey söyleyeceğim. otuz bir. Orospu bana küfür etti ya. Sen bir or... Hadi biraz ciddileşelim arklar. otuz bir. otuz bir.